Ben Selma Gürbey Taşdelen, kamuya ait bir müzede halkla ilişkiler uzmanı olarak çalışıyorum. Ee, bir halkla ilişkilercinin tabii yaptığı bütün çalışmaların hepsinden sorumluyum müzede. Ee, web sayfamızın güncelliğini sağlamak, e, sosyal medya hesaplarını takip etmek, e, müşterilerle yüz yüze, telefonla ve veya maille e, iletişim kurmak e, gibi birçok iş yapıyorum. E, belli zamanlarında tabii daha yoğun olabiliyoruz. Özellikle ziyaretçilerin yoğun olduğu dönemler oluyor. E, o çok hareketli geçtiği anlar oluyor ama aslında yılın neredeyse hemen hemen her gününde mutlaka ilgilendiğimiz e, bir çalışmamız e, oluyor. Mesela işte bir broşür yapıyoruz, bir rehber kitapçık yapıyoruz. Yeri geliyor e, ya da ziyaretçi yoğunluğu olunca da bu sefer ziyaretçilerle görüşme yoğunluğumuz çok fazla olabiliyor. Devamlı e, hareketli e, ve her günü bir farklı geçen e, çalışma hayatı içerisindeyiz. E, her gün e, farklı bir e, gün bizim için. E, farklı bir çalışma içerisinde yer alıyoruz. E, devamlı ilerliyor, gelişiyor e, ve yeni insanlar tanıyoruz. Bunlar e, mesleğimizin keyifli yanları. Tabii kurumun imajını, e, şirketin kalbi olan bir mesleği temsil ettiğimiz için sorumluluklarımız çok yüksek. E, bu ve ayrıca insan yönetimi de işin içinde olduğundan dolayı bazen çok zorlandığımız anlar olabiliyor. Anadolu Üniversitesi Halkla İlişkiler ve İşletme Fakültesi mezunuyum. Farklı bölümden gelen birisi de bu işi yapabilir. Bunun için iletişim yeteneğinin kuvvetli olması aslında yeterli. Biraz da sabırlıysa bu işi çok rahat yapabilir. Bugün yolun başında olmuş olsaydım yabancı dil, birkaç yabancı dili çok iyi bilmek isterdim. Ayrıca yurt dışına gitmiş olmayı, oradaki hem eğitim hem iş hayatında tecrübe etmiş olmayı isterdim. Eğer bu işi bu yapmamış olsaydım gazetecilik yapmak isterdim. Toplumsal sorunları ve yazmayı çok sevdiğim için ikinci bir meslek olarak onu düşünebilirdim.